Ee, Bizim otel, restoran gibi yerler için bütçemiz yok. Kendi evimizde, kendi bütçemizden sizlerle soframızı paylaşmak istedik. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, katıldığınız için. Biz ne zaman basın açıklaması ya da bir duyuru konusunda sizlere bildirimde bulunsak, kar, kış, yağmur, sıcak demeden hep sizlerle birlikte oluyoruz. Bugün de sohbet amaçlı bir arada olalım istedik. Tabii ne kadar sohbet desek de Türkiye'nin gündemi çok yoğun. Her şey koşuşturma içinde gidiyor. Maalesef ülkemizde gündem o kadar hızlı akıyor ki üç gün önce olan bugün sıradanlaşıyor ve her şeyi çok çabuk tüketiyoruz. Örneğin ülkemizde işte pazartesi günü açıklamasını yaptığımız yargıya yapılan darbe bile sıradanlaştırıldı. Milletvekili hapiste unutuldu. Üzerine önce fenomen dolar kara para kavgasından şimdi Fatih Terim'e geldi konu. Açıkça iktidar elindeki basın gücüyle, medya gücüyle cambaza bak yapıyor. Hayat pahalılığını, ülkedeki kaosu bunlarla örtmeye çalışıyor. Ana haber bültenleri ve açık oturumlar dahil fenomenlerin işte ne ödüğü belirsiz üç beş kişinin saçına taktığı dolardan kahvesine attığı altın parçasına kadar insanları o tarafa yönlendiriyor. Ee, bütçeleme yaparken gelir ve giderleri denkleştirirsiniz. Ee, eğer giderleriniz karşılamıyorsa da bir takım gelirler yazarsınız, beklediğiniz gelirler yazarsınız. Esas olan dönem sonunda bütçenin tahsilat kısmıdır. Yazdığınız gelirlerden ne kadarını tahsil edebiliyorsunuz, kasaya ne kadar getirebiliyorsunuz, esas olan odur. Belediyelerde maalesef büyükşehir dahil, büyükşehir bütçesine de bakmanızı tavsiye ederim. Büyükşehir dahil e, krediye dayalı bir yapıyla gidiyor. Gelirlerini maalesef e, yeteri kadar toplayamıyorlar. Edremit Belediyesi, daha küçük belediyeye geldiğimizde geçtiğimiz dönemde pandemi ve şu son yaşadığımız ekonomik kriz, ciddi ücret artışları belediyelerin tümünün, sadece Edremit Belediyesi değil, tümünde çok ciddi sıkıntılar yarattı. Edremit Belediyesi finansman yönetimini sağlayamadı. Bunun yanında Ayvalık Belediyesi daha önce maaşları ödeyemeyen belediyeydi. Şu anda hiçbir personelin alacağı kalmadı. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye. Erdek Belediyesi, siz de söylediniz, çok ciddi sıkıntılar yaşayan, finansman yönetimini yapamayan belediyeydi. Şu anda hiçbir çalışanın alacağı kalmadı. Burada esas olan bütçeyi yapmak değil, bütçeyi yönetmek. Siz bütçeye rakam ne yazarsanız yazın, eğer doğru bir finansman modeli yürütmüyorsanız o sıkıntıları hep yaşıyorsanız.